Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Espressolab ücretsiz kahve hediyesi nasıl alınır bunu anlatacağız. Hayat Pay uygulamasında kampanyalar alanında Espressolab kahve kampanyasına tıkladığınızda size özel bedava kahve kodunu görebilirsiniz. Bu kod ile Espressolab'da kahveni ücretsiz olarak alabilirsin. Hayat Pay uygulamasını Play Store, App Store'dan indirdikten sonra en altta kampanyalar sekmesine tıklıyoruz. Burada çeşitli kampanyalar var. Hepsi ücretsiz katılım. Getir yemek siparişi 150 TL indirim. Daha önce gelen hediyeler. Hepsi burada 100 TL indirim kodu. Kahve hediyesi için tıklıyoruz linkimize. Bu kısımda indirim kodunu gör diyor. İndirim kodumuzu aldık biz, kopyala diyoruz. Kampanya 9. ayın 18'i 2024, 12. ayın 31'i 2024 tarihleri arasında geçerlidir. Hayat Pay uygulamasında kampanyalar alanında Espressolab kahve kampanyasını tıkladığınızda bu kod ile Espressolab mağazalarından kahveni ücretsiz olarak alabilirsin. İndirim kodunun kullanımı tek seferlik. Her kullanıcı kampanyadan bir kez yararlanabilir. Kampanya katılımı 10.000 kişi için geçerlidir. Kazanılan kod kullanılsa dahi Hayat Pay uygulamasında kampanya alanında Espressolab kahve kampanyası altında görünmeye devam edecektir. Nasıl kullanabiliriz kodumuzu? Hayat Pay'liler Espressolab uygulamasını indirip QR kodu okut, promosyon kodu gir, QR kodu baristaya göster, ödeme yap adımlarını takip ederek kampanyadan bedelsiz olarak yararlanabilir. Alacağımız ürünlere bakalım. Hediye kahve, küçük boy aromasız, espresso, macchiato, latte, cappuccino, filtre kahve, americano, flat white, cortado, Türk kahvesi, Karadeniz çayı, bitki çaylarında geçerli. Sıcak ve soğuk fark etmiyormuş. Espressolab uygulamamıza giriş yapıyoruz. Biz daha önceden kayıt olmuştuk. QR okut yazan yere tıklıyoruz. Bu kısma baristaya göstereceğimiz kodu giriyoruz. Promosyon kodunu kopyalamıştık, yapıştır dedik ve uygula. Tebrikler. 11. ayın 20'si 2024 ile 7. ayın 1'i 2025 tarihleri arasında geçerlidir. Bu kodu baristaya göstereceğiz ve barista okuttuktan sonra hediye kahvemiz gözükecek. Alındı işaretine dokunarak kahvemiz ücretsiz olarak içebileceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca Espressolab'ın kampanyalarına da bakalım. Çoğu firmayla anlaşmalı hediye kahve veriyor. Amazon Prime üyelerine her hafta bir kahve hediyesi. Albaraka üyelerine her hafta bir kahve hediyesi. Sodexo Plus'e yemek kartlarında her pazartesi bir kahve hediye. Paycell ile faturanı yansıtarak Espressolab alışverişlerinde 100 TL hediye. Hayat Pay kampanyasını görmüştük. Reebok.com.tr mobil uygulamasında geçerli %30 indirim. Vakıfbank bireysel kredi kartı sahiplerine özel 250 TL ve üzerine 100 TL ekstra indirim. Güncel kampanyaları da takip edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, Hayat Pay'deki hediyeler sürekli yenilendiği için takip edip kazanabilirsiniz. Uygulamayı ücretsiz bir şekilde indirip hediye kahvenizi alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.